Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Scary Robber Home Class oynuyoruz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, hemen başlayalım.
Hı hı.
Şimdi bizim ailemiz gidiyor.
Hı
Bir yere gitti, bilmiyorum. Aa, bizimkiler eve giriyorlar, hırsızlar bunlar mı?
hı.
Şeye benzettim ben. Uzun ve huysuz var ya Keloğlan'daki.
Ne? Hı hı.
Onlar da hırsızlardı. Aynı onlara benziyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
Evet hemen. Evet hemen başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümümüzde başlıyoruz. Bakalım ilk ne yapacağız?
Ne yapacağız ki?
Film izleyecekler Enes. Biz de onların e, filminin şey yapacağız.
Yapacağız.
Komedi filmi izleyecekler. Biz de komedi filmi yerine korku filmi koyacağız.
Hı hı. Hı hı. Ve birini atıp gidecek.
Öğretiyor ilk öncelikle bize.
Hı hı.
Bak.
Hı
Gördün mü korku filmini? Bunu alıyoruz.
hı.
Sonra komedi filmi yerine yapıyoruz.
Birini değil.
Kapatıyoruz.
Şimdi gidiyoruz.
Evet, çıktım dışarıya. Bakalım. Gerçekten de olacak mı arkadaşlar yapacağım şey?
Gördün mü? Onu açtı gitti.
<laughs> Evet, gittiler. Bunları yaptık biz o zaman.
Hı hı. Ama neden uzun gelmedi?
Hangi uzun?
Hı, da o.
Uzun olan mı?
Hı hı.
Bilmiyorum. Hadi bakalım ikinci bölümümüz neymiş?
Şu. Küçüğünün büyüğü.
Hmm, arabayı çalmışlar.
Hı hı.
Bu arada burası bizim evimiz.
Hı hı.
Ama bunlar e, şimdi ailemiz bir yere gitmiş bilmiyorum.
Hı hı.
Bizim evi sahiplenmişler resmen.
Hı hı.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Açtım. Hı. Şimdi ilk öncelikle
Şimdi
evin Allah bir dakika. Aa, niye zıplanmıyor?
diğeri.
Bir de Aa, bunlar ne biçim tutuyor Enes?
Bunlar da bacaktan tutuyor.
Bunlar bacaktan yıkanıyorlar. The Sibling'de de e, abimiz bacaktan şey yapıyordu ama.
Hı hı. Hı hı. Ama karşıda.
Hmm. Ama neyse, hemen devam edelim.
Ama Scary Teacher de boğazdan tutuyor.
Evet, Scary Teacher boğazdan tutuyor. Biri gazeteyle dövüyor.
Hı hı.
Tamam tamam, bu sefer yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle evde bir şeyler bulmamız lazım.
Sıfır.
Şimdi gitsinler.
Gittiler. Şöyle
Hı. Evet bakalım. Bak şimdi ilk öncelikle bunu çekeceğiz. Çıktı, gördün mü? Sonra bunların yerlerini değiştireceğiz. Şimdi kaçıyoruz. Bu arada iki tane kapı var. Bu arada evi hiç gezemedik arkadaşlar.
Hı hı.
Diğerinde birazcık eve bakalım, evi gezinelim.
Hı hı.
Evde neler var, nasıl bir yer. Şu evler zaten Scary Teacher'da da vardı. Bütün evlerde böyle şeyler var.
Hı hı.
Aa bak, enerji içecekleri çok farklı.
Bunların ikisi de sarı.
Sarı, turuncu, üstünde ne mor bir sim simgesi var. Hı.
Diyor ki içeri gir.
Şimdi ne yapacağım?
My bad, boss.
<gasps> Gördün mü ne hale geldi? Bu da gülüyor.
Duvara yapış. Ama hatta duvara yapıştı.
Evet. Evet. Hemen devam ediyoruz.
<laughs> Adam deniyor, görmedin mi?
Bu arada inşallah yapar. Bu bölüm bayağı zormuş bu arada.
Yıldız
Hep böyle oluyor.
bize öğretiyor.
Öğretmiyor. Zorla aldırıyor ya. Belki ben almayacağım yıldızı. Bastım. Heh. İlk öncelikle şeye gitmem lazım. Buraya gideceğim ki. Buradan arkadaşlar bir tane şey alacağım.
Yıldız var. Geleceğim.
Kapan.
Bana.
Şu yıldızımızı alalım.
Ama dışarıda da yıldız var.
Aa, kapanımız yok. Burada kapanın olması lazımdı. Bazı şeyler yerinde değil Enes. Ha, biz evi tanıtacaktık size arkadaşlar şimdi.
Ama onlar evde.
Bakar mısınız, burada bir trambolin var. Şurası da havuz yeri.
Zıpla bakın.
Zıplayalım mı?
Lester! You'd better not be sleeping, you lousy
Aa, hadi çatıya çıkalım.
Çatıları da var.
Bu ne?
Gizli ev var.
Aa, bir dakika. Bunun kapağı açılıyor mu ki?
Gizli kap. Gizli kapı.
Açılmıyor, hayır. Hah.
Açılıyor.
Aa, evet açılıyor ama bak buradan aşağıya inilmiyor.
Gizli.
Burayı çekiçle kırabilir miyiz? Hı?
Biz şimdi
Arkadaşlar şuradan çıkamadım. Çıktık mı yoksa?
hadi geçirdeyiz. Asansör söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, bunu çekiçle kırabiliriz galiba.
Hı?
Bunu çekiçle kırabiliriz.
Hı hı.
Buradan tramboline atlayacağım. Evet, bir şey olmadı bana çünkü tramboline attım. Evet, devam edelim.
Sizi eve getirelim.
Bakar mısınız? Şurada iki tane şey var.
Çünkü bunların merdivenleri de düz. Birisi yukarıda, birisi aşağıda.
Hmm. Değişik yerlerdeler. Burası zaten spor salonu. Her evde var.
Hı hı.
Aa, bizi gördü mü?
Hı hı.
Hayır hayır.
Yakalama şimdi de küçüğü yakalayacak.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Ne yaptı? Aman be, zaten bir şey önemli.
Göremiyorum.
<gasps> Yine yakalandık.
Ağzına soktu bizi.
Evet. Üf arkadaşlar ya.
Yakalandı.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Devamı için like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.